Türkiye'de yaşayan Uygur Türk'ü Nefise Oğuz, Çin zindanlarında tutulan amcasının serbest bırakılması ve Uygur soykırımını duyurmak amacıyla dört dilde video yayınlayarak çağrıda bulunmuştu. Uygur genci Nefise Oğuz'un amcası Alim Abdülkerim'in işgalci Çin tarafından yasa dışı bilgi görüntülediği gerekçesiyle hapis cezası aldığı ortaya çıktı. Urumçi'deki Khalis Uluslararası Ticaret Şirketi'nde bilgisayar mühendisi olarak çalışan bilim adamı Alim Abdülkerim'in kaçırılmadan önce sosyal ve politik konulardan uzak duran temkinli bir insan olduğu belirlendi. Nefise Oğuz'un resmi olmayan kaynaklardan aldığı bilgiye göre Alim Abdülkerim ulusal güvenliği tehlikeye atmak suçlamasıyla on yedi yıl hapis cezasına çarptırıldı. Nefise Oğuz'un durumu uluslararası medyaya açıklamasının ardından memleketlerindeki akrabalarının yerel polis memurları tarafından sorguya çekildiği ve bazı sorunlara neden olduğu söyleniyor. A B D Dışişleri Ağı'nın yirmi sekiz Kasım'da bildirdiğine göre Çin'in Doğu Türkistan halkına yönelik sürdürdüğü baskıcı, sistematik soykırım politikası son yıllarda benzeri biçimde Tibetlilere karşı uygulanmaya konulması uluslararası toplumun dikkatini çekti. Tıpkı Doğu Türkistan'da olduğu gibi Tibetli çocuklar Çin rejimi tarafından Tibet platosundaki sözde yatılı okullara zorla gönderilerek ana dillerinden mahrum bırakılıyor. Görünüşe göre güzel isimlerle adlandırılan yatılı okullar, Tibetli çocukların din, dil ve kültürleriyle bağlarını tamamen koparmayı amaçlarken, tek tip insan yaratma gayesi temelinde çocukları tıpkı bir Çinliymiş gibi yetiştiriyor. Çin'le İngiltere arasındaki panda diplomasisi sona erdi. İngiltere'nin iki dev pandası on iki yıldır misafir oldukları ülkeye veda etti. Pandalar otuz Kasım Perşembe günü son kez Edinburgh Hayvanat Bahçesi'nde ziyaretçileriyle buluştu. Son birkaç haftadır Yang Guang ve Tian Tian adlı iki panda Çin'e dönüş yolculukları için kafeslere alışmaya çalışıyordu. Çin Savunma Bakanlığı Sözcüsü ülkenin üçüncü uçak gemisi olan Fujian'ın demirleme testlerine başladığını duyurdu. Perşembe günü düzenlenen basın toplantısında gazetecilere açıklama yapan sözcü, uçak gemisinin geliştirilmesinin planlanan takvime uygun şekilde devam ettiğini belirtti. İsrail ordusu Gazze şeridinden atılan roketlere karşılık Demir Kubbe hava savunma sisteminden ateşlenen füzenin ülkenin orta kesimlerine düştüğü görüntülerin ardından öte yandan İngiltere esirlerin kurtarılmasına destek olmak gerekçesiyle İsrail'e istihbarat sağlamak için Gazze üzerinde gözetleme uçuşları yapacağını bildirdi.